Ya inan bazen hanımla kilit gibi girdiğimizi biliyorum ya. Hanım diyor ki ya yeter herif alma şu kuşlardan diyor.
Allah Allah.
Yeter diyor ya. Dedim avrat alacağım, yapacak bir şey yok dedim ya. Alacağım, çaresi yok dedim. İnan yani ben kuş için köpek için eşimin bileziklerini arabasını sattığımı biliyorum ya. İnan Allah'a böyle öyle böyle neyim değil.
Oyun kuşu sevdası için.
Yani eşim burada olsaydı da size bir anlatsaydı <laughs> derdi yani şok olurdunuz. İnan vallahi şok olurdunuz ya. Ya bu da benim şansım herhalde ya. Bilmiyorum da.
Seyis hatası olma ihtimali hani var mı acaba?
Değerlendirdim. Dedim ki büyük üstadlar var kuşta. Bu Aksaray'da. Sordum. Dedim ki abi durum böyle böyle. Ben işte falan adam. Adam Türkiye'de bilinen bir insan. Aldım getirdim. Ve istediğimi yakalayamadım. Ya şöyle yap. Tamam onu yap. Dedi ki yerini değiştir. Yerini değiştirdik. Dedi yemi değiştir. Yemi değiştirdik. Şunu değiştirdik. Saati değiştirdik. Abi benim şansımdan ya. En son hanıma dedim ki hanım sen haklısın. Avrat vallahi sen doğru söylüyorsun. Ben oyun kuş işini bitirdim.
Demedi mi şu bilezikleri geri getir bana diye.
<laughs> Dedim.
<laughs>
Dedi bilezik gitti, araba gitti, nasıl olacak? <laughs> Dedi yapacağım bir şey yok avrat. Söz sana gene alacağım dedi.
Aldın mı abi?
Arabasını almadık da bileziğini alabildik sadece.